Arkadaşlar, çekimden sonra mal sahibimizle bir ufak bir istişare yaptık. Hanımefendi Alman vatandaşı olduğu için Türk değil. Türk lirasıydı, euroydu falan filandı muhabbeti yaparken Türk lirası olayında sıkıntı yaşıyoruz dedi. Çünkü iniyor çıkıyor dedi. Artı dedi 5,5 milyonda bizim istediğimiz rakama hesap yaptılar. Şimdi yetişmiyormuş. Güncel fiyatımız arkadaşlar, özür diliyorum, 310 bin euro olaraktan lütfen hafızanızda kalsın. 5,5 milyon TL kayıtta değildir. Fiyatımız 310 bin euro bu müstakil villamız için. Şimdiden herkesten özür diliyorum. İyi seyirler.
O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Akbük Göktepe mevkiindeyim. 3+1 tam müstakil 1260 metrekare arsa içinde 4 villanın olduğu güzel bir kompleksi tanıtmaya geldim. Size ait yüzme havuzunuz, şu gördüğünüz otopark alanımız, bahçelerimiz, her şeyimiz mevcut. Denize yürüme mesafesindeyiz arkadaşlar. Ufak bir rampamız var. Önce şöyle bir otopark alanımızı gösterelim. Evimiz boş kullanılmadığı için böyle ufak tefek otlarımız çıkmış. Yeni sahibine hayırlı olsun bu otlar. Artık size de ufak tefek işler düşüyor. Böyle bunları yolacaksınız. Güzel bir alan çıkartacaksınız. Hemen şöyle bahçe alanlarımız var. 4 tane villa 1260 metrekare dedik toplam alan. Herkese 315'er metrekare arsa payı düşmüş. Şurada bir ufak bir depo alanımız var. Böyle bir merdivenle çıkıyoruz. Biraz rüzgar çıktı. Drone'u zor uçurdum ama çekimlerini yaptım arkadaşlar. Hemen fiyatımıza gelelim. Fiyatımız 5,5 milyon lira arkadaşlar. Bu güzel evimizin. 2+1 aşağıda şurada bir müştemilat gibi bir yer yapılmış. Onunla birlikte 3+1 diyorlar. Ev güzel, kullanışlı, kullanılmamış çok az bir süre. Sanırım bir 5-6 ay kiracı oturmuş o kadar. İçeride beyaz eşyalarımız mevcut. Şöyle bir bahçeyi dönelim.
Çok büyük bir ev olmasın, müstakil bir ev olsun, havuzlu olsun, manzaram olsun diyorsanız gerçekten güzel bir ev. Ben beğendim. Şimdi şurayı hemen bir anlatayım, es geçmeyelim. Bura önemli. Bildiğiniz gibi arkadaşlar altyapı Akbük'te son 420 günümüz kaldı. Pardon, 520 gün. Bittikten sonra şu gördüğünüz alan normalde çukur, atıkların gittiği yer. Kirli su atığının gittiği yer. Burası altyapı bağlandıktan sonra direkt bu otomatikman bu evin kullanım alanında kalan güzel büyük bir yer olacak. Buradan aşağıya doğru harika bir geçişle kademeli bir balkon haline getirebilirsiniz. Teras haline getirebilirsiniz. Ekstra nereden baksanız orada 150-160 metrekare yer var. Şöyle güzel bir deniz manzaramız da buradan mevcut. Elektrikli panjurlarımız var. Hemen havuz başında güzel bir duş alanı yapılmış. Gene burada bir depo alanımız var. Havuzumuz malum sezon bittiği için böyle kirli su ister istemez oluyor. <clears throat> İdeal büyüklükte, affedersiniz. İdeal büyüklükte bir havuz diyelim. Hemen geçelim. Konum çok güzel gerçekten. Şurası açılıp kapanıyor. Şimdi oradan göstereceğim. Ev sahibim herhalde gidiyorum zannetti. Panjurların hepsini açtık ama tekrardan <laughs> geri kapatmış. Bunları zor durdurdum. Neyse, canı sağ olsun, tekrardan açarız. Evet. Salonumuz böyle. Filmli camlar güneş ışığını aldığında ısıyı içeriye yansıtmayan cam filmleri var evimizde, salonumuzda. Her odada klimalarımız mevcut. Açık mutfak, salon. Burada çok güzel bir ada mutfağımız var. Ada mutfağın üstünde ankastremiz konumlandırılmış. Ankastre fırınımız da burada. Hemen burada da bir bulaşık makinemiz var. Gayet hoş olmuş gerçekten. Yemek yapmayı sevenler burada güzel keyif alırlar. Arka tarafımızda da hemen lavabomuz ve yeterli sayıda dolabımız ve buzdolabımızın olduğu yer var. Evet, ben şurayı bir açayım. Şimdi burada bir odamız mevcut. Hemen burada güzel bir banyomuz var arkadaşlar.
Şöyle Hilton lavabolu kumandalı panjur açtım. Çamaşır makinemizi buraya koymuşlar. Bayağı geniş, hemen hemen bir 9 metrekare var. 8,5-9 metrekare var. Burada da böyle bir depolama alanımız mevcut. Şurası da arkadaşlar 3. oda diye geçiyor. Artık oda olarak tabii ki kullanılır. Gayet güzel, geniş. Evet, ben burayı açayım bir. Çekimi durdurdum çünkü parmağımızı basılı tuttuğumuz sistemlerden böyle bir dışarıya aynı zamanda çıkışımız var. Bakın böyle geldik ya. Şurada sağ tarafımızda ana kapımız, ana giriş kapımız buradaydı. Burası da böyle bir stüdyo daire gibi olmuş aslında. Aşağısı 1+1 gibi. Çünkü güzel de büyük bir banyomuz da var. Bayağı geniş bir yatak odası. Dizayn edilirse gerçekten çok hoş olur. Evet. Fiyatımız 5,5 milyon TL. Burada da bir televizyon ünitemiz var. Elektrik panosu şurada. Niye burada olmuş? Keşke şu sol tarafta olsaydı ama buraya böyle artık güzel bir pano ile kapatabilirsiniz. Burada merdiven altında bir WC'miz mevcut. Şunu ben alttan ısıtma sistemi zannettim ama değilmiş. Bu su ısıtma. Sıcak su için termosifon olarak, şopen olarak geçiyor. Hemen yukarıya çıkalım. Yukarıda iki odamız daha var. Güzel bir banyomuz daha var arkadaşlar. Merdivenlerde granit fayans kullanmışlar. Diğer yerlerde de öyle. Burada ufak bir balkon alanımız var. Az önce gezdiğimiz yerin üstündeyiz. Çatısı böyle arkadaşlar. İzolasyonu gayet güzel. Güneş de bugün tam böyle karşımda gene. İşte vakitleri ayarlayamıyoruz çünkü ev sahiplerimiz her zaman müsait olamıyorlar. Evet. Yatak odası 1. Sol taraflarda kapalı kaldıkları için diye düşünüyorum. Sanırım bu boyalarda, çünkü alçı oldukları için saten alçılarda böyle pencere kenarlarında bu sıkıntılar sıcak havalarda kapalı kaldığında arkadaşlar yaşanıyor. Bu odamızda da klimamız mevcut.
Elektrikli panjurlar. Yukarıda değişik bir sistem var. Acaba bunlar kapanıp dönüyor mu? Yok, değil. Böyle paralel bir pergole yapılmış. Ben zannettim şunlar bazen şöyle dönüp kapanabiliyor ya. Onlardan zannettim, değilmiş. Evet, burada manzara muhteşem. Tamamen açık deniz manzaramız. Bütün koy saplığa da her yere hakimiz arkadaşlar. Önümüzde de çok güzel bir site var. Denize mesafemiz hemen hemen bir 800-900 metre var. Merkeze de yürüme mesafesinde gayet ideal. Yatak başlığınız böyle geliyor. Yatak başlarının üzerine güzel iki tane aplik de takılmış. Burada gene güzel bir banyomuz var. Şuradaki pencerenin kapalı olduğundan biraz karanlık görünüyor. Kumandası nerede? Onu bulamadım vallahi. Evet, lavaboya bayıldım. Musluk çok güzel. Burada güzel bir küvet var. Banyo gerçekten çok zevkli. Ben bayıldım. Özellikle şu gri granitler çok hoş duruyor. Burada da ikinci yatak odamız. Evet, burayı da açtım. Şurada bir gardırop kalmış. Çift kapı sürgülü bir gardırobumuz var. Burada yatak odamızdan çıkan ufak bir balkonumuz var. Şimdi oraya çıkacağız. Gene Vestel inverter klimamız takılı. Evet. Yukarıdan bir havuza bakalım. Gerçi drone görüntülerinde elimden geldiği kadar almaya çalıştım. Bakın buradaki havuzun başına çok güzel bir barbekü yapmış. Siz de yapabilirsiniz. Aman bunlarla uğraşmayın ya. Boş verin. Şöyle portatif barbeküler var ya. En güzeli oradan al oraya götür. Mis gibi. Burada da güzel deniz manzaramız var. Evet arkadaşlar, 315 metrekare arsa içinde size düşen pay. Başta dedik 1260 metrekare toplam arsa alanımız var. 4 tane müstakil villamız var. Hepsi birebir aynı. 3+1 iskanlı, herhangi bir problemi yok. Hemen satışa hazır. Böyle bir ev istiyorsanız büyüklüğü benim için ideal Erkan. 2 tane banyo olması güzel.
Aynı zamanda beyaz eşyalarınız mevcut. Ocak, fırın, ankastre, buzdolabı, çamaşır, bulaşık ve her odada klimalar var. Bunlar da artı avantajlar. Yüzme havuzunuz var, otoparkınız var. Yatak odalarından çok güzel deniz manzarası var. Size ait harika bir bahçe alanlarınız da var. İleride dediğim gibi şurayı, şu bölgeyi gerçekten çok rahat bir şekilde kullanacaksınız. Size ait olacak. Tahmini süre yani 1,5 sene sonra orada sizin kullanım alanınıza geçecek. Bilginiz olsun. Evet, şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar bu güzel villamız. İlk defa ilana çıkıyor. Yetkili yerimiz. Yarın bir gün bu ev sizin hoşunuza giderse sol alt köşede numaram yazıyor. Oradan benimle kontağa geçebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bildirim zillerini açıyoruz ki paylaşımlarımızı sizler de takip edebilin. Herkese selamlar, saygılar, görüşmek dileğiyle efendim.